Evet, Konya bildiğimiz gibi tarımın başkenti olarak hep adlandırıyoruz Türkiye'de. Tabii tarımsal alan olarak baktığımız zaman Konya, Türkiye'deki tarım alanlarının yaklaşık %10'una karşılık gelen bir yaklaşık 2 milyon hektarlık bir tarım arazisine sahip. Ama tohumculukta baktığımız zaman bu %10'luk dilimin çok üzerinde. Yani %30-40 civarında Türkiye'de üretilen tohumluğun %30-40'ı Konya Ovası'nda gerçekleştiriliyor. Bu şu demektir, özellikle gıda krizinin büyük boyutta dillendirildiği bugünlerde aslında bitkisel üretimin temel anahtarı olan tohum ve tohumculukta da Türkiye'nin ana stratejik bölgesinin kalbinin Konya'da attığını söyleyebiliriz. Çünkü bitkisel üretimde onu üretecek tohumluğunuz olmadığı zaman yapacak bir şeyiniz yok. O açıdan son derece önemli. Tabii Konya bu aşamaya kolay gelmedi. Özellikle Konya hem tarım teknolojilerindeki yaptığı gelişmeler, hem çiftçilerinin becerisi, hem de bölgemizde faaliyet gösteren 200'ün üzerinde firma sayesinde bugün Türkiye'de, hatta dünyada tohumculuk sektöründe adından söz edilen bir numara il durumunda. Şöyle basit bir örnek verirsek yaklaşık 13 bin yıllık beyanname veriliyor Konya'da firmalar tarafından. Bu şu demektir, yani her yıl Konya Ovası'nda 13 bin tarlada ayrı ayrı tohumculuk yapılıyor demektir. Ve bunun karşılığı olarak da yaklaşık 1 milyon dekarlık alanda bir üretim yapılıyor. Yani birçok ilin tarım arazisi olan kadar alanda aslında biz tohumculuk yapıyoruz. Bu hem bölgemiz için hem ülkemiz için çok ciddi bir kazanç. Başta hububat olmak üzere özellikle patates, hububat, yağlı tohumlar ve yem bitkileri tohumculuğu da Türkiye'de en önde gelen ve en büyük katkıyı sunan il konumunda. Bu yönüyle de ülke tarımının ayakta kalmasının en önemli aracılarından biri. Tabii bu üretim de her yıl katlanarak devam ediyor. Son istatistiklere göre 2021 yılında Türkiye'de yaklaşık 1 milyon 324 bin ton sertifikalı tohum üretilmiş. Bunun yaklaşık 400 bin tonu Konya Ovası'nda üretilmiş. Yani bu çok ciddi bir rakam ve bölgede artık bir tohumculuk kültürü oluşmuş durumda. Firmasıyla, çiftçisiyle, bunu işleyen tesisleri, çok modern tesisler var bölgede ve artık firmalarımız bir kademe daha ileriye gidip kendi Ar-Ge çalışmaları üzerinde de çok ciddi yoğun çalışmalar yapılıyor. O açıdan özellikle gıda krizi ve tarımın ön planda olduğu bugünlerde tohumculuk sektörünün desteklenmesi son derece önemli. Özellikle firmalarımızın başta hububat tohumculuğu olmak üzere finansal sorunların çözümü, özellikle hasat sezonunda çiftçilere ödeme yapmaları gerektiği zamanlarda bunların finansal olarak desteklenmesi, sektörün ayakta kalması ve önümüzdeki yıllarda da tarımsal üretimi belli bir seviyede tutup hatta arttırmak açısından son derece önemli. Tohum olmadan biz tarımı daha ileriye götüremeyiz, üretimi arttıramayız. Bitkisel üretimde verimliliğin ve kalitenin anahtarı kalite tohumluk ve bunun çiftçiye ulaştırılmasından geçmektedir. Tabii Konya Ovası'nda geçen yıla göre mesela 2020'ye göre 2021 yılında tohumluk artışı %10 dolayında toplam üretimde artış söz konusu. İnşallah 2022 yılında bunu daha da arttırıp daha yüksek boyutlara geleceğiz. Çünkü firmalarımızın özgüveni arttı. Tüm dünyaya özellikle Türkiye Tohumcular Birliği ve <clears throat> Tohum Sanayicileri Alt Birliği aracılığıyla tüm sektör temsilcileri tüm dünyaya dolaşıyorlar. Dış ülkelere de ihracatlar ciddi boyutta artmaya başladı. Kabuğunu kırdı tohumculuk sektörü. Burada özellikle bakanlığın bu fırsatı iyi değerlendirip firmalarımızın arkasında durup onlara Ar-Ge ve finansal destekleriyle arkasında durup bu artışı devamlı hale getirmemiz gerekiyor. Biz dünyada da çok daha fazla söz sahibi olabilecek bir potansiyele sahibiz tohumculuk sektöründe. Tabii bu artışta bizim özellikle hububatta yerli çeşitlerimizin rolü çok büyük. Özellikle buğday ve arpada baktığımız zaman ve yabancı çeşitlerden çok daha kaliteli yerli çeşitlerimiz var. Bunların bir kısmı kamu enstitüleri tarafından geliştirilmiş, bir kısmı yerli özel sektör firmalarımız tarafından geliştirilmiştir. Ve şu anda ekim alanlarının büyük bir kısmını hububatta yerli çeşitlerimiz kaplıyor diyebiliriz.
Sertifikalı tohum üretiminde aslında dışa bağımlılığımız yok denecek kadar az. Bu hususta dışa bağımlı değiliz ama özellikle pancarda, mısırda ve ayçiçeğinde yabancı şirketlerin markaları Türkiye'de üretim yaptığı için bu yoktur. Biz gönül arz eder ki bizim kendi yerli milli çeşitlerimiz ıslah olsun, yabancı çeşitlerin verimini, dayanıklılığını, kalitesini geçsin ki bizim yerli markalar yurt dışında üretilsin, yabancı markalar yurt içinde üretilmesin. Yani sertifikalı tohum Sadece sertifikalı tohum olarak düşünürsek Türkiye'nin 2 milyon 900 bin 3 milyon ton dolayında sertifikalı tohum üretimi kullanımına ihtiyacı vardır.